Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sizlerle e, komşumun bağından gönderdiği üzümlerle, siyah üzümlerle e, üzüm suyu veya üzüm şiresi de diyebiliriz yapacağız. E, üzümlerimi daha önce sirkeli suda beklettim, güzelce yıkadım ve tüm saplarından arındırdım şöyle. Arada bazıları kaldı ama o da posasıyla gider diye düşünüyorum. Şimdi güzelce yıkadığım, duruladığım e, saplarını da suyun içindeyken temizledim ki aralarındaki olan e, kurumuş e, to- tozlar veya küçük haşereler varsa onlar da çıksın gitsin diye. Onun için saplarını kullanmadım. Şimdi şöyle büyükçe bir tencerem var. iki kilo kadar da üzümüm var. Küçük üzüm. Onu tenceremin içine aktarıyorum. Evet, tenceremin içine aktardım. Şöyle e, rondom var. E, pardon, mikserim var. Mikserimle şöyle biraz e, ezeceğim. Bu şekilde. Ki posası daha güzel suyuna çıksın diye şöyle eziyorum. Bunu robotta da yapabilirsiniz. Benim gibi mikserle de yapabilirsiniz. Evet, blenderdan güzelce çektim. Blenderla çekmemin nedenine gelince şöyle hem kaynama süresini daha az kaynatacağım. Yani üzümlerin yumuşama süresini beklememiş olacağım. Hem de süzgeçten geçirdiğim zaman daha kolaylık olacak benim için. Şöyle şimdi bir litre alıyor benim bu termosum. bir litre suyumu ilave ediyorum. Aşağı yukarı iki kilo kadar üzüm vardı. Şimdi bunu güzelce kaynatacağım. Ve kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Suyu az oldu. Bir iki kiloya yakında, yani iki kilo demek ki bir buçuk kilo su yeterli olacak. Bir yarım kilo daha su ilave edeyim. Evet, şöyle yarım litre daha su ilave ettim. Şimdi güzelce kaynatacağım. Kaynattıktan sonra Soğumaya bırakacağım ki e, posasını arındırmak için. Daha sonra e, şöyle çok fazla değil şeker koyacağım ki e, bekleme süresi, hani mayalanma süresi oluyor. E, mayalanma olmayacağı için şeker koyduğumda e, daha uzun süre dayanabilecek. Şekeri sade koymamdaki amaç o. Şeker koymayabilirsiniz de tabii. Çok koymayacağım şekeri ama şöyle bir su bardağına yakın falan koyacağım. Yeterli olacak. Tabii posasını arındırdıktan sonra şekerini koyacağım. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım zaten. Evet. Evet arkadaşlar, kaynattığım üzümün şiresini şimdi çıkaracağım. Soğudu güzelce. Şöyle ben akşamdan kaynattım ve bıraktım. Şimdi sabahleyin e, süzüyorum. Biraz mayhoşlaşmasını e, sağlayacağım. Onun için biraz bekleteceğim. Beklettim daha doğrusu. Hemen e, süzme işlemini yapmadım. Şöyle güzelce posasını alacağım. Böyle bir süzgeç kullanın. Daha sonra e, süt süzdüğüm e, bezim var. Onunla güzelce posası içine geçmeyecek şekilde tekrar süzme işlemi yapacağım. Bu ilk süzme. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın. Üzüm şiremizin ilk posasını arındırdım. Şimdi şöyle bir aparatım var süt süzmek için. Onu size göstereyim. Şöyle tenceremin içine yavaş yavaş artık süzme işlemine başlayacağım. Bu tamamen ince posalarının da şiremizin içine gitmesini engelleyecek. Evet, süzgeç değiştirmek zorunda kaldım. Onun giderleri çok çok ince olduğu için süzdürmedi. Şimdi şöyle bir süzgecim var. İlk önce posasını ayırdığım süzgeç. Üzerine böyle tül süzgecim var. Onu yerleştiriyorum ve şimdi inşallah süzülecek diye umut ediyorum. Hadi bismillah. Şöyle. Evet, süzülüyor bu sefer. Böyle güzelce posasını çıkarıp süzeceğiz.
Evet, bu süzdürme işi gerçekten insanı bayağı oyalayan bir iş. Şöyle bir posta süzdürdüm. Ee, süzgecim tıkandığı için tekrar süzgeci yıkayıp tekrar süzme işlemine bir daha başladım. Çünkü çok ince posası olduğu için hemen tıkıyor yani. Ya bu şekilde de içilebilir ama e, çok posalı olduğu zaman hoş olmuyor. Tabii bizim çocuklar da sevmiyor fazla posalı olunca. Limonatada bile ayırıyorlar yani, posalı olunca içmek istemiyorlar. Onun için süzdürme işlemini yapmak zorundayım ki temiz bir şire elde edineyim. Siz de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi çok az bir suyum kaldı. Bunu da bir süzdürebilsem. Bakın şöyle kaydırdım sizler için, e, ince posasını göstermek için. Bu süzgeci tıkıyor işte, süzülmesini engelliyor. Ve e, süzdürmediğiniz zaman da bu güzel bir tat vermiyor şirenize, yani üzüm suyunuza. Onun için şöyle kaydıra kaydıra getirdim. Gayet koyu bir posası kaldı burada. Onu da şimdi sıkma işlemiyle e, süzdüreceğim. Tekrar bir tur daha süzdürme yapacağım ki iyice arınsın posasından diye. Bakın işte burası ince posa. Evet, bakın süzdürme işlemini bitirdim. Görüyorsunuz posasını. Yani kesinlikle ikinci ve üçüncü bir posa süzdürmesini yapmanızı tavsiye ediyorum onun için. Şimdi bezimi tekrar yıkayacağım. Tekrar bu boşalttığım kabıma tekrar bir kez daha süzeceğim. Yani üç işlemden geçirmiş olacağım. Evet, bezimi yıkadım. Şimdi bu sefer ama süzdürme işlemim daha kolay olacak. Çünkü kalın posası gitti. Daha ince posalar var şu an. Yani bir süzgeçte bitireceğimi düşünüyorum. Bakın zaten kolaylıkla da akıp gidiyor. Yine de bayağı kaçmış yani. Evet. Bu şekilde süzme işlemini bitireceğim. Daha sonra tencereme alacağım. Tekrar kaynatma işlemini yapacağım. Bakın yine tıkandı gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi bunun süzülmesini bekleyeceğim. Evet, üzüm şiremiz istediğimiz şekilde oldu. Bütün posalarından arındı. Şimdi şöyle iki yüz gram toz şeker, bakın şu taraftan göstereyim. Bakın iki yüz gram toz şeker koyuyorum. Bunu şekerini çalkalamak adına biraz su ilave edeceğim. Çok koymuyorum suyu ki üzüm tadını kaybetmesin diye. Şimdi bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatabiliriz artık. Çünkü sade çiğ suyu kaynatmak için şu an kaynatıyoruz. Yani içine kattığımız çiğ suyu ve şekerin eriyip tadının, kıvamının olgunlaşması için, çiğ su tadı olmasın diye iki taşım kaynatıyoruz. İki taşım kaynadıktan sonra e, içilecek kadarını kavanozumuza alacağım. Geri kalanını konserve şişesinde kaldıracağım. Evet, servislik e, bir şeyinde kaldıracağım sürahisini. Evet, aşama aşama tekrar sizlerle paylaşım yapacağım. Evet, üzüm şirem kaynadı güzelce. Bakın rengi de çok hoş bir rengi oldu. Şimdi bunu kaynar kaynar konserve şişelerime koyacağım. Kapağını kapatacağım. İçtiğimiz zaman açacağım. Şöyle bir sürahide içmek için şimdi kaldıracağım soğuması için. Evet arkadaşlar, üzüm şiremiz hazır. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Şöyle üç tane şişem çıktı. Bunları daha sonradan açıp kullanmak üzere kaldıracağım. Şimdi bunu da soğutacağız. İçeceğiz inşallah. Evet, videom bu kadarlıktı. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.